Köpeklerin sadece evcil hayvan olduğunu sandınız, değil mi? Yanıldınız. Onlar evrende saklanan gizli bir bilginin taşıyıcıları, ruhsal şifacılar, karma ustaları, evrensel rehberler. Gözlerinizin önünde kılık değiştirmiş melekler var. Hazır mısınız tüm inançlarınızın sarsılmasına? bir. Duyguların aynası. O anı hatırla. Köpeğinin gözlerinin içine baktığın büyülü an. O bakışta kendi duygularının yansımasını gördün mü? Köpekler duygusal süngerlerdir. Sevinçlerini, üzüntülerini, hatta en derin korkularını hissederler. Ruh halindeki en ufak dalgalanmayı bile algılayıp tepki verirler. Üzgünsen başını dizine dayar. Mutluysan coşkuna kuyruğuyla ortak olur. Bu sadece sevimlilik değil, kendi iç dünyanla yüzleşme çağrısıdır. Köpeğinin tepkileri sana ne anlatıyor? Belki de ruhunun derinlerindeki duygusal yaraları ortaya çıkarıyor. Onlar seni kendinle tanıştıran gizli rehberlerdir. Belki de onlara baktığında aslında kendine bakıyorsun. Ne dersin? iki. Ruhsal şifacılar. Köpeklerin varlığı ruhsal bir şifa kaynağıdır. Koşulsuz sevgileri en derin yaraları iyileştirebilir. Bilimsel araştırmalar bile gösterdi. Köpeklerle etkileşim stresi azaltır, mutluluğu artırır. Ama bu buzdağının